3, 2, 1, kamera, oyun.
1 Mayıs'ta bütün roller dayanışmaya. Haydi sanat emekçileri. Gün birlikte mücadele etme günüdür. Yaşasın Sinesen. Yaşasın Disk. Yaşasın 1 Mayıs.
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. İnanın çocuklar.
Güzel günler için yaşasın 1 Mayıs.
İşçi sınıfına selam olsun.
Merhabalar.
Merhaba.
Türkiye işçi sınıfına selam. Selam yaratana.
8 saat iş, 8 saat uyku, 8 saat canımız ne isterse.
En fazla 8 saat çalışma, 8 saat dinlenme, 8 saat canın ne isterse.
8 saat iş, 8 saat uyku, 8 saat canımız ne isterse. Yaşasın 1 Mayıs.
Kestik.
Emeğin sömürülmediği aydınlık bir gelecek için yaşasın 1 Mayıs.
Emeğin insanlarını Alevi, Sünni, Kürt, Türk, Laz, Çerkez, Abaza, Ermeni, Rum olarak birbirlerine kırdırmaya çalışıyorlar. Bu oyuna gelmeyelim. 1 Mayıs Emekçi Bayramı kutlu olsun efendim.
İnsanca yaşayıp insanca çalışacağımız emeğin ülkesi için umut yan yana. Yaşasın 1 Mayıs.
Özgürce nefes alacağımız yarınlar için yaşasın 1 Mayıs geleneğini yaratanlara, yaşasın 1 Mayıs geleneğini yaşatanlara.
Yaşamadığımız 1 Mayıs'ları yarınlarda alanlara işçi sınıfıyla, demokrasi ve özgürlük talepçileriyle birlikte daha büyük coşkularla kutlayacağımızı umut ederek ve inanarak işçi sınıfını selamlıyor, 1 Mayıs'ı yürekten kutluyorum.
Yekê Gulanê ji bo demokrasî, azadî û aştiyê ye. Ev ji 100 sala zêdetir e ku hemû karkerên dinyayê heman rojê daweya mafê xwe dikin. Û em ê her carê bêjin, bijî tekoşîna hevpar a karker û kedkar û bindestan. Bijî Yekê Gulanê.
Zor zamanlardan geçiyoruz. Yaşanabilir bir dünyayı yine üretenler, emekçiler kuracaklar. Yaşasın dayanışma, yaşasın 1 Mayıs.
Güvenceli iş, insanca yaşama, hak ve özgürlükler için. Yaşasın 1 Mayıs. Sinesen'de örgütlenmeye.
Bu virüslerden ve bu maskelerden kurtulmak için yaşasın 1 Mayıs.
Kömürün kara yüzü gibi kirlenmiş yüzümüzü temizlemek için yaşasın 1 Mayıs.
Güzel ve aydınlık yarınlara kavuşmak dileğiyle yaşasın 1 Mayıs.
1, 2, 3, kayıt, oyun.
İşçinin emekçinin bayramı kutlu olsun. Öyle değil mi Maya? İşçiye, emekçiye değer verilen günlere. Bay bay yap, alkış.
Yaşasın 1 Mayıs.
Yaşasın 1 Mayıs.
Tüm emekçilerin işçi bayramını kutlarım. Yaşasın 1 Mayıs sonsuza dek.
Yaşasın 1 Mayıs.
Cejna karkeran piroz be. Bijî yek gulan.
Bütün emekçilerin bayramını kutlarım. Yaşasın 1 Mayıs.
Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın Sinesen, yaşasın Disk.
1 Mayıs'ı canı gönülde kutluyorum. Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın Sinesen.
Yaşasın Sinesen, yaşasın Disk, yaşasın 1 Mayıs.
Cejna hemû xebatkaran, karkeran pîroz be. Bijî yek gulan.
1 Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı kutlu olsun. Yaşasın 1 Mayıs.
Bütün emekçilerin bayramı kutlu olsun. Yaşasın 1 Mayıs.
Bila cejna hemû kedkaran pîroz be û bijî yek gulan.
Dünya İşçi Sınıfı ve Ezilen Hakların Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günü kutlu olsun. Yaşasın 1 Mayıs.
Hep birlikte Taksim Meydanı'nda yaşasın 1 Mayıs diyeceğimiz güzel günlere.
Emeğin, dayanışmanın günü olan 1 Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramımız kutlu olsun. Yeniden meydanlarda kutlama umuduyla. Yaşasın 1 Mayıs.
Yaşasın 1 Mayıs. İşçinin, emekçinin bayramı kutlu olsun.
Ekilir ekin geliriz, ezilir on geliriz. Bir gider bin geliriz. Yaşasın 1 Mayıs İşçi Bayramı.
Emek insanın en büyük değerlerinden biridir. Hepimize insan olduğumuzu hissettiğimiz, emeğimizin karşılığını aldığımızı hissettiğimiz nice güzel 1 Mayıslar diliyorum.
Yaşasın sınıf, yaşasın 1 Mayıs, yaşasın dayanışma, dostlukla.
Biz bu sektörün çalışanları 1 Mayıs'ı senede bir gün değil, her gün gündemde tutmalıyız, kutlamalıyız.
1 Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramınız kutlu olsun. Yaşasın 1 Mayıs.
Yaşasın 1 Mayıs. Yaşasın Disk, yaşasın Sinesen. Tüm yönetici arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Sinema emekçilerinin bayramını kutlarım. Yaşasın 1 Mayıs.
Emeğiyle kazanan herkesin 1 Mayıs'ı kutlu olsun.
1 Mayıs İşçi Bayramımız kutlu olsun.
Tüm emekçi kardeşlerimin 1 Mayıs'ını kutlar, aydınlık yarınlar dilerim.
Hakları için mücadele veren, alnının teriyle ekmeğini kazanan, haktan, adaletten ve emekten yana tüm işçi ve emekçilerimizin 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü kutluyorum. İyi ki varız.
İşçi sınıfımızın birlik, mücadele ve dayanışma günü olan 1 Mayıs'ın önümüzdeki süreçte özgürce Taksim alanında kutlanacağına olan inancımla işçi ve emekçi bayramınızı kutluyorum. Yaşasın işçi sınıfı, yaşasın 1 Mayıs.
Fabrikalar açık, inşaat yerleri açık ama işçilerin meydanlarda 1 Mayıs'ı kutlamaları bir bahaneyle engel olunuyor. Ama işçiler üretime katıldıkları her alanda ve her iş kolunda bu önemli günlerini, birlik ve dayanışma günlerini, direniş günlerini her alanda yürekten kutlayacaklardır. İşçilerin bu birlik, dayanışma gününü yürekten kutluyorum. Sevgiyle.
Tüm emekçi halklarının birlik ve dayanışma günü olan 1 Mayıs bayramını yürekten kutluyorum. Yaşasın 1 Mayıs!
Yaşasın 1 Mayıs! Bayramımız kutlu olsun!
Emek ve demokrasi mücadelesinin bayramı 1 Mayıs. Demokrasi ve emek mücadelesinde çaba harcayan herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Yaşasın 1 Mayıs.
Bir gün değil, her gün yaşasın 1 Mayıs.
Yaşasın 1 Mayıs!